Püreli bilezik kebabımız içinse neler kullanacağız? 500 gram kadar tavuk göğsümüz, 2 adet patlıcan, 3 adet yumurtamız, 1 su bardağı kadar galeta unumuz veya da mısır unu da olabilir. Karışık kullanacağız. İkisini de tercih edebilirsiniz. Ondan sonra bir çay kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, karabiberimiz olacak. Püremiz içinse 500 gram kadar patatesimiz, 1 su bardağı kadar sütümüz, 1 çay kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, 1 yemek kaşığı kadar tereyağımız veya da zeytinyağı, hangisini kullanacaksak tercih edebiliriz. Kızartmak içinse yeteri kadar zeytinyağı kullanacağız. Önce tenceremize içine patatesimizi güzelce bir soyduk, yıkadık. Tenceremizi içine ilave ettik. Onu iyice bir haşladık. Haşladıktan sonra suyunu süzelim. Çorbada da kullanabiliriz veya da farklı bir şekilde de değerlendirebiliriz. Suyunu süzdükten sonra içine yağımızı boşaltalım. Ondan sonra tuzumuzu, ondan sonra sütümüzü ilave ediyoruz. Püremizi hazırlıyoruz. Patlıcanları güzelce bir şekilde bir uzunlamasına keseceğiz. Uzunlamasına kestikten sonra tekrardan geniş bir kabımızın içine 3 tane yumurtamızı kıracağız. Onu iyice bir çırpacağız. Onu çırptıktan sonra tavuğumuzu da ona göre yani 70-80 gram olacak şekilde tavuğumuzu keseceğiz. Patlıcanı güzelce bir şekilde bir saracağız. Patlıcanı sardıktan sonra onu kürdanla beraber tutturacağız. Kürdanla beraber tuttuktan sonra önce yumurtanın içine, ondan sonra tekrardan galeta unu veya da mısır unu içine batıracağız. Onu batırdıktan sonra yağımızın içine göndereceğiz. Çevirip her tarafını kızartacağız. Kızarttıktan sonra püreyle beraber sunumumuzu yapacağız. Ondan sonra da afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.